Hadi oğlum yat artık.
Tamam baba, bunun parçasını takayım yatacağım. Aa anne.
Ver bakayım şunu.
Semih?
Neden kapattın baba? Annem aradı.
Benim telefonumu açman hiç doğru değil.
Ama annem aradı.
Annem veya bir başkası. Bu telefon benim. Ve senin bana sormadan telefona cevap vermen yanlış.
Allah Allah. Semih'in ne işi var Şahin'in yanında? Oğluma bir şey mi oldu yoksa?
Ee, yeter be, yeter!
Cevap vermiyor. Kesin bir şey var.
Baba.
Ne var Semih, ne var?
Ben annemi çok özledim.
Semih, ben sana bir an önce yat demedim mi? Hadi kalk doğru odana.
Kapalı. Bir şey var. Bana söylemiyorlar. Kesin bir şey var. Abla! Abla!
Tülay ne oldu?
Abla beni evime götür. Ne olur beni eve götür. Enişte ne olur yardım et, beni eve götür.
Tülay, sakin ol.
Sakin olamam abla. Evde bir şeyler oluyor.
Ne gibi şeyler oluyor?
Bilmiyorum. Şahin'e telefon ettim. Telefona Semih cevap verdi.
Semih mi cevap verdi?
Evet. Ama konuşmadı. Sonra yine aradım, cevap veren olmadı. Şimdi de telefonu kapalı. Eve gitmek istiyorum. Bir şey oldu. Evime götürün beni. Ne olur evime götürün.
Tülay, sakin ol.
Abla bu durumda nasıl sakin olabilirim? Ne olur evime götürün beni.
Tülay yeter artık. Enişten bugün Şahin'le görüşmüş.
Şahin'le mi? Neden bana söylemediniz? Neler oluyor abla?
Şahin boşanmaya karar vermiş.
Bu doğru olamaz. Yalan. Enişte. Yalan. Enişte. Konuşsana enişte. Yalan desene.
Ne yazık ki doğru.
Ağlama. Ağlama canım kardeşim.
Yalan. Hala inanamıyorum abla. Hepsini satmışlar, yenilerini istiyorlar. Canım oğluma artık istediği her şeyi alabilirim. Her şeyi.
Ay akşam söyleyecektim ama gel de dayan işte. Sana bir sürprizim daha var. Bu sabah mağazadan aradılar. Orhan Bey senin sürekli ve sadece onlarla çalışmanı istiyor. Seninle yüz yüze konuşmak istiyormuş. Gerekirse sigorta yapıp maaş bağlarız dedi. Ne dersin?
Allah'ım çok şükür Rabbim. Çok şükür, çok şükür sana. Çok şükür.
Yaptığı takıların satılması onu öyle memnun etti ki. Şu maaş ve sigorta işi oldu mu? Avukat Semih'in velayetini kısa zamanda alırız diyor.
Vallahi bravo baldızı. Azmetti oldu. Ayrıca aramızda bir sanatçı varmış da haberimiz yokmuş.
Öyle vallahi. Mağaza müdürü konuşurken ağzından kaçırdı. Tülay'ın takılarını hatırlı müşterilerine satıyorlarmış. Vitrine koymaya bile gerek duymuyorlarmış.
Yarın Semih gelecek değil mi?
Gelmesi gerekir. Daha doğrusu Şahin'in getirmesi gerekir. Ya Şahin getirmezse?
Ben yarın ararım Şahin'i. Getirmezse ben gider alırım.
Gel. Haline bakılırsa bir haber var galiba.
Var efendim.
Buldun mu yoksa?
Tülay Yıldız'ı buldum galiba.
Tülay Yıldız mı?
Evet.
Nerede?
Burada. Yani İstanbul'da. Büyükşehir Belediyesi'nin meslek edindirme kurslarından birinde ismine rastladık. İsmek'in Fatih'teki kursuna gidiyormuş.
Benim kızım olduğu ne belli? Kim bilir kaç tane Tülay Yıldız vardır. Hem evlenmiştir, soyadı değişmiştir.
Nüfus bilgilerinde baba adı Enver, anne adı Nesrin yazıyor.
Okuldan çıkalı çok oldu. Ama hala gelmediler. Abla!
Efendim Tülay, söyle canım.
Nerede kaldı bunlar? Oğlumu benden kaçırıyor.
Ama neden abla? Ben ne yaptım Şahin'e? Benden boşanmak isteyen o değil mi? Ne istiyor bu adam benden?
Ağlama Tülay.
Nasıl ağlamam abla? Ben bir aydır bugünü bekliyorum. Oğlumu çok özledim abla. Çok özledim.
Sana oğlunu getireceğim Tülay.
Nasıl yapacaksın?
Getireceğim. Sana oğlunu getireceğim. Semih! Teyzeciğim evde misin? Semih! Açın kapıyı. Semih! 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 Aç kapıyı Semih!
Boşuna çalma kapıyı.
Semih nerede?
Semih babasıyla beraber gitti.
Semih bugün annesine gelecekti. Şahin bunu bile bile nereye götürdü Semih?
Orasını ben bilmem. Nereye gideceklerini bana söylemediler.
Benim kardeşim dört gözlü oğlunu bekliyor. Hemen ara Şahin'i. Semih'i derhal getirsin.
Ben neden arıyorum Şahin'i? Siz arayın.
Arıyoruz ama senin o vicdansız oğlun telefonlarımıza cevap vermiyor.
Bu durumda benim yapacağım hiçbir şey yok. Daha fazla oyalama beni, hadi yallah.
Göreceksiniz. Şikayet edeceğim size. Derdinizi polise anlatırsınız.
Hadi Semih, hadi oğlum gel artık. Geldim oğlum. Geldim canımın içi.
Çok, çok özür dilerim, affedersiniz.
Buyurun.
Tülay Yıldız'ın evi burası değil mi?
Tülay Yıldız benim. Ama bu ev benim değil, ablamın.
Ben avukat Oktay Keskin. Tülay Hanım, sizinle ve ablanızla çok önemli bir konu hakkında görüşmek istiyorum.
Konu nedir?
Konu Enver Yıldız. Yani babanız hakkında.
Babam mı?
Evet.
Yanlış yere geldiniz. Çünkü bizim babamız yok.
Tülay Hanım lütfen. Sizi çok iyi anlıyorum. Ancak beni bir kez dinlemenizi istiyorum.
Ben sizi dinlemek istemiyorum. Bizim için ölmüş biri hakkında söyleyeceğiniz hiçbir şey bizi ilgilendirmez.
Lütfen Tülay Hanım. Bakın ben görevimi yapıyorum. Lütfen konuşmama izin verin.
Ben oğlumu bekliyorum. Semih gelecek derken siz nereden çıktınız? Babam nereden çıktı? yirmi beş sene önce ölen biri hakkında ne konuşulur ki?
Lütfen görevimi yapmama izin verin. Bir konuşalım, sonra ne istiyorsanız onu yaparsınız.
Evet, sizi dinliyorum.
Babanız çok hasta Tülay Hanım.
Bu beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Kendinizi benim yerime koyun. Sizi terk edip giden ve bir daha aramayan biri için üzülür müsünüz? Oğlum geldi, Semih'im geldi. Abla? Semih nerede?
Semih Şahin'i götürmüş.
Nereye götürmüş?
Bilmiyorum.
Telefonlarıma cevap vermemesinden belliydi zaten. Ben ne yapacağım abla? Oğlumu hiç mi göremeyeceğim?
İsterseniz ben size yardımcı olabilirim.
Bu kim Tülay?
Abla, ben oğlumu istiyorum.
Siz kimsiniz?
Ben avukat Oktay Keskin. Enver Yıldız'ın avukatıyım.
Enver Yıldız mı?
Evet. Siz de Pervin Hanım olmalısınız.
Bizden ne istiyorsunuz?
Size babanızın selamını getirdim.
Ne? Babam bizi terk ettiğinde ben on beş yaşındaydım. Tülay on yaşındaydı. Biz onun arkasından çok ağladık Nihat. Çok zor günler geçirdik. Sonunda onu öldü olarak kabul ettik. Bunca yıldan sonra bizi neden arıyor? Neden kabuk tutmuş bir yarayı kanatmaya çalışıyor?
Çok haklısınız. Ama ben yine de bir görüşün derim. Sonra içinizde bir keşke kalmaması için bir görüşün derim. Ben bakarım.
Tülay, biz ne yapacağız?
Semih gelmedi abla. Oğlum gelmedi.
Uyudu mu?
Uyudu.
Çok şükür. Bu böyle annem diye ağlayacaksa işimiz zor Şahin.
Boş ver şimdi bunu. Benim sana söylemek istediğim bir şey var.
Misafirlerimiz var.
Semih mi geldi?
Hayır, Semih değil. Buyurun buyurun. Buyurun.
Merhaba.
Şöyle oturun.
Teşekkürler.
Anne, ben işten ayrılıyorum.
Neden?
Daha doğrusu işten çıkarılıyorum.
Neden oğlum, ne kusurunu gördüler senin?
Bilmiyorum. Ama önemli değil. Birkaç tane şirkete başvuru yaptım bile. Birinden biri alır herhalde.
Hadi inşallah evladım.
Senin ne işin var burada?
Pervin.
Tülay, kızım. Sana ne oldu? Neden bu haldesin?
Tülay'ın neden bu halde olduğunu merak mı ettin? Buna hakkın var mı? Bizi bıraktığın günden sonra başımıza neler geldiğini sormaya hakkın var mı?
Ne deseniz haklısınız. Ama gerçeği bilmiyorsunuz. Bilseniz böyle konuşmazsınız.
Gerçek mi? Biz gerçeği biliyoruz. Sadece iki kelime. Bizi bıraktın.
Hayır öyle değil kızım. Gerçek öyle değil. Aslında gerçeği anneniz biliyordu. Ama sizden sakladı. Benim de söylememi istemedi.
Suçu rahmetli anacığımın üzerine atma. Annem senin yüzünden çok zor günler yaşadı.
Bakın, Enver Bey on beş yıl cezaevinde yattı. Sizi bıraktığı zaman cezaevine girdi. Rahmetli anneniz sizin bilmemenizi istemiş.
Ona söz verdiğim için sustum kızım. Cezaevinden çıktıktan sonra koşarak yanınıza gelmek istedim. Ama o istemedi.
Ailesi tarafından istenmeyince Enver Bey yurt dışına çıkmak zorunda kalmış.
Yalan söylüyorsunuz.
Bütün her şeyi size ispat edebilirim. Bunlar ben hapisteyken annenizin bana yazdığı mektuplardan birkaçı.
Tülay. Annem.
Ben dayınızın işlediği suç yüzünden yıllarca hapis yattım. Bu cezaya annenizi sevdiğim için katlandım. Çünkü dayınız çok hastaydı. Cezaevi koşullarına dayanamazdı.
Sen gittikten iki sene sonra da öldü zaten.
Benim yirmi beş yılım heba oldu gitti. Ama bunun artık bir önemi yok. Şimdi önemli olan sizsiniz. Önemli olan sensin. Önemli olan seni eski sağlıklı günlerine kavuşturmak.
Bu... Bu mümkün mü ki?
İnşallah. O sözünü ettiğim doktora senin ameliyat dosyanı verdim. Umutlu konuştu ama net bir şey söylemek için seni görmesi gerekiyormuş.
Yeniden ayağa kalkmak. Yeniden yürümek. Allah'ım, ben o günleri bir daha görebilir miyim? İşte o zaman Semih'i almaya kendim giderim. Oğlumu almadan ayrılmam ben o evden.
Canım kardeşim benim. Her şey çok güzel olacak, inan bana.
Bakın işte burada oturuyor. Adı Şahin Can Polat. Üç yıl önce bir trafik kazası yapmış.
Kızımı sakat bırakan kaza.
Maalesef evet.
Ne iş yapıyor?
İşte bu çok ilginç Enver Bey. Bir ilaç firmasında çalışırken işten çıkarılmış.
İlaç firması mı?
Evet. Daha da ilginç olanı sizin firmaya iş başvurusunda bulunmuş.
Ne cevap verilmiş?
Henüz bir cevap verilmemiş. Ama işi çok istediği belli. İş başvurusunda referanslar bölümüne kendi projelerini de eklemiş. Bakın. Heh, şu gelen çocuk da Tülay Hanım'ın oğlu. Şahin, Tülay Hanım'dan ayrıldıktan sonra bir daha oğlunu kendisine göstermemiş.
Anneciğim, nasıl olmuşum?
Çok şıksın oğlum.
Dua et anne. İşe alınmam için dua et.
Oğlum çağırdıklarına göre alacaklar işte.
Büyük ihtimal alacaklar. Ama sen yine de dualarını eksik etme.
Tamam oğlum tamam.
Akşama görüşürüz.
Güle güle.
Buyurun efendim. Şurayı ve şurayı imzalayacaksınız.
Gel. Buyurun buyurun.
Merhaba efendim.
Şahin Can Polat.
Benim efendim.
Firmamıza iş başvurusunda bulunmuşsun.
Evet.
Üstelik projeler hazırlamışsın.
Evet efendim. Bunlar. Bunlardan başka projelerim de var efendim. Eğer işe alınırsam hepsini hayata geçirmek için çalışacağım.
Güzel. Ancak bir sorun var.
Ne gibi bir sorun efendim?
Ben şirketi kızıma devrettim. Şirketle ilgili her türlü kararı kızım verecek bundan sonra. Personel alımı da buna dahil. Dosyayı onun da incelemesi şart. Oktay'cığım, kızımı çağırır mısın?
Baş üstüne efendim. Buyurun efendim.
Gel kızım. Bu bey, yani Şahin Can Polat, şirketimizde çalışmayı istiyor. Dosyasını senin de görmeni istedim.
Dosyayı görmeme gerek yok.
Tülay.
Çünkü ben kendisini gayet iyi tanıyorum.
Olamaz.
Demek tanıyorsun.
Yo.
Peki işe alacak mısın?
Olamaz.
Güzel projeleri var Şahin Bey'in.
Hiçbir proje senin projen kadar başarılı olamaz baba. Ben hayatımı tekerlekli sandalyeye mahkum olarak geçirecektim. Sen beni o sandalyeden kurtardın. Sizin projeleriniz bu kadar başarılı mı? Bir insan için bu kadar emek verir misiniz siz?
Tülay, ben...
Ayrıca sen bir anne evladından ayrı kalmamalı dedin. Ve büyük buluşmayı gerçekleştirdin.
Anneciğim. <laughs>
Oğlum, canım oğlum. Şahin Bey'in böyle sağlam projeleri olacağını zannetmiyorum baba.
Tülay, özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben çok üzgünüm.
O yüzden işe alınmasını onaylamıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.